Arkadaşlar, M T A Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde iki yüz seksen iki metrekare arsa içerisinde tam müstakil dört artı bir ayrı mutfaklı, havuzlu, hamamlı, kapalı otoparklı, daha sayamadığım birçok özellikli deniz manzaralı bir villanın tanıtımı için geldik. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Şu anda villamızın giriş kapısından girdiğimizde yol seviyesinden üç basamak kot seviyesi yüksektir. Burada hemen sol tarafımızda bir havuz alanımız gayet geniş, kullanışlı. Sağ tarafımızda kapalı otoparka giren bir alanımız var. Evet, girişi de hemen bu taraftan yapılıyor. Solumuza doğru baktığımızda da villamızın cephesini görüyoruz. Villamızın her alanı, her santimi geniş geniş kullanılmış. Yani kör bir alan kalmamış. Villanın her tarafını kullanmış. E, arsanın her tarafını kullanmışlar. Gayet güzel, kullanışlı görünüyor. Şu anda giriş kapımızın önünden geçip arka bahçemizi de görelim. Ondan sonra villamızın tanıtımına devam edelim. Şu an arka bahçemizi görüyoruz. Burası hobi bahçe alanımız. Gayet kullanışlı, geniş. Arsamız kot seviyesi yüksek olduğu için buradan sonraki yapılacak olan villa bu villadan daha alçak bir seviyede olacak. Kesinlikle önünüz kapanmayacak. Onu belirtelim. Burada şu anda gördüğünüz cam kapı mutfağa açılan bir kapımız. Hemen yanında da binamızın giriş kapısı. Buradan girdiğimizde karşımızda kayın ağacından yapılmış çok harika bir merdiven görüyorsunuz. Kesinlikle suyla veya deformasyon görmez. Şu anda mutfak alanımıza girdik. Mutfak alanımız gayet geniş, kullanışlı. Hemen hemen on altı metrekarelik bir mutfağımız var. Dekore edilmiş. Farklı bir renkler tercih edilmiş. Gayet güzel. Buradan hemen direkt karşıya geçip salon alanımızı inceleyelim. Salon alanımızda kumandayı bulamadığım için şu panjurları açamadım. Ama burada güzel bir T V ünitemiz, havuza bakan bir kapımız gayet geniş kullanılmış. Havuz alanını rahatlıkla izleyebileceğiniz bir alan yaratılmış. Salonumuz da gayet geniş. Hemen hemen otuz beş kırk metrekare var. Burada videoya devam ederken bu bin-, binanın, e, iskanı, kat mülkiyeti, her şey alınmış. Bütün evrakları tamdır. Hiçbir evrak eksiği yoktur. Onu da belirtelim. Burada <clears throat> zemin kata indiğimizde sol tarafımızda bir artı bir dairelerde bulunan yatak odası büyüklüğünde, yani on altı on yedi metrekarelik bir hamam alanı var. Gayet kullanışlı olmuş. Çok güzel. Buradan kapalı otoparkımıza gelen yol, yol alanının hemen önüne çıkıyoruz. Şu an otomatik panjurlu bir kapalı oto-, otoparkımız var. Genişliği hemen hemen bir beş metre var. Burada aracınızın manevra kabiliyetine göre rahatlıkla çevirebilirsiniz. Kapalı otoparkın büyük bir avantajı da kışın burada olmazsanız aracınızı oraya park edip hiçbir sorun, stres yaşamadan yeniden yazı tatiline geldiğinizde aracınızı çıkarıp kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu villanın her tarafında farklı detaylar bulunduğu için anlat anlat bayağı beni yoracak. Şu anda yeniden birinci katımıza çıktığımızda karşımızda bir vestiyer alanı görüyorsunuz. Gayet güzel. Tavan dekoru güzel. Kullanışlı. Şu merdivenlerden bahsetmiştim az önce. Kayın ağacından yapılmış. Gayet güzel kullanışlı. Sensörlü merdiven ledlerimiz var. İkinci katımıza çıktığımızda hemen karşımızda bir banyo lavabo alanı, sağ tarafımızda bir oda veya salon olarak kullanabileceğiniz bir alan. Gayet geniş. Çok geniş. Hemen hemen alttaki salonla aynı ölçüde, aynı metrekarede. Bu odanın e, havuza bakan geniş bir pencere alanı. Bir de hemen yanında e, geniş kullanışlı bir balkon alanı bulunuyor. Şu anda balkon alanından manzaranız bu şekildedir. Önü açık olduğu için herhangi bir şekilde manzaranız kapanmaz. Onu da belirtelim. Burada havuz alanımız, havuz alanımızın yanındaki geniş kullanım alanı ve onun yanında otopark alanını görüyoruz. İçeri girdiğimizde tekrardan oda veya salon olarak kullanabileceğiniz bir alan daha var ikinci katta. Yani onu da belirtelim. Çok kullanışlı olmuş. Sağ tarafımızda ortak kullanım olan banyo lavabo alanı gayet geniş, kullanışlı. Burada kullanılan Hilton dolap modeli değişik bir tarz kullanılmış. Güzel. Burada görünen aynalık altın yaldızlı olduğu için gayet kullanışlı. Zengin göstermiş orayı. Yine üst katımızda da merdivenler devam ediyor. Aynı şekilde kayın ağacından. Bu diğer yatak odamız. Diğer yatak odamızın ufak bir balkonu var. Bu balkon alanında önü açıktır. Hiçbir şekilde kapanmaz. Buradaki panjurun da kumandasını bulamadığım için açamadım. Size oradaki cepheyi gösteremedim. Şimdi bu odamızın tavan led döşemesini de görelim. Buradan da bir üst katımızda teras bölgemize çıkalım. Gayet güzel, kullanışlı bir merdiven tasarımı yapılmış. Ben bu merdivenlere bayıldım. Evet, en üst katımıza çıktığımızda karşımızda bir hol alanı var. Geniş bir hol alanı. Sol tarafımızda bir yatak odamız daha var. Bu yatak odamız da gayet güzel. Işık alıyor. Hiçbir şekilde manzaranızı kapanacak bir durum yok. Burada evet güzel bir merdiven boşluğu portresi yapılmış. Çok güzel görünüyor. Işıklandırması da güzel. Son yatak odamız ve en büyük yatak odamızı da gösterelim. Bu yatak odamız hemen hemen otuz beş metrekare. Hem terasa açılan bir kapısı, aynı zamanda da denize bakan bir penceresi var. Gayet kullanışlı olmuş.
Burası da en üst katımızda bulunan ortak kullanım banyo lavabo alanı. Bu da gayet geniş, kullanışlı olmuş. Buradan odalara girmeden direkt terasa çıkan bir kapımız daha var. Ama ben bu odanın kapısından çıkmak istedim. Solumuza doğru baktığımızda yani çok geniş değil, çok küçük de değil, kullanışlı bir teras alanı var. Onu belirtelim. Burada rahatlıkla mangalınızı, barbekünüzü yapabilirsiniz. Şu karşımız deniz, sağımızda Büyük Anadolu Otel var. Manzarası kesinlikle kapanmaz. Çünkü kot seviyesi yüksek olduğu için yanında yapılacak olan binalar buranın kot seviyesinin altında olacaktır. Bu villamızın fiyatı on bir milyon iki yüz bin T L'dir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.